Günaydın herkese, hayırlı sabahlar. Bugün kahvaltımızı yaptık. Dün biraz rahatsızlandım ben. Annem geldi. Ee, sağ olsun burada kaldı. Yardımcı oldu. Sağ olsun, iyi ki varlarmış. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Zeytinyağlı kuru dolma yapacağız şimdi. Onun hazırlıklarına başladım. Öyle. Evet. Dolmalıkları haşladık. Şimdi biraz pancar ve lahana alacağım. Onlar da güzel olur diye düşündük. Annemle lahana, pancar. Biraz da onlardan alacağız. Markete gidiyorum. Bu sene öyle bir şeydi ki annem de ben de böyle bir dişlerimizle imtihan olduk maalesef. Dün akşam biraz diş problemim oldu. Acillik oldum. Sağ olsun. Annem geldi, çocukların yanında durdu. Sonra ben acile gittim. İlaç falan aldım. Antibiyotik falan. Biraz daha iyiyim. Apse yaptı. Yüzüm çok kötü oldu maalesef. Bugün biraz daha iyiyim. İlaçları kullanacağım. Birkaç gün sonra tekrar gideceğim. İnşallah kurtulacağım dişlerimden. Annelik çok zor bir müessese. Yani daha önce çok fazla problemim yoktu dişlerden ama bu hamilelikten sonra iyice mahvoldu dişler. Her mevsim ayrı bir güzel. Bir gidelim bakalım ne varmış marketimizde. Pancar yok gibi ya.
Anne.
Malzemeleri aldım, haşladım. Kuru dolmalarımız da hazır. İçini de kattık. Şimdi doldurmada ve sarmada sıra. Kaan, nasıl tadı, güzel mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten mi? Dolmamız hazır. Şu an pişmeye bıraktık. Suyunu kattım. Dolma taşını koydum. Şimdi biraz suyunu ayarlayacağız. İnşallah. Bekleyeceğiz sonra pişmesini. Dolmamızın son hali. Hazırız. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet. Havalar artık inanılmaz soğuk. Aa, kuşlara bak. Gel buradan bak. Şurada gir. Annemi gönderdim.
Tamam, ağlamana gerek yok. Buraya gelme. Burası soğuk ama.
Annem eve gitti. Maalesef ev, eve erken gitme durumu oldu. İnşallah yine bir başka zamanda yine görüşeceğiz. Ben de burada vlogumu bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum.